Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay.
Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda ilkini geçen yıl yaptığımız 11 Kasım saat 11.11'de tüm Türkiye'de milyonlarca fidanı toprakla buluşturuyoruz. Ben öncelikle programı düzenleyen Orman İşletme Müdürümüze ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Geçen yıl ağaçlandırmayı Yıldızeli'nde yapmıştık. Geçen yılki programdan sonra Orman İşletme Müdürümüze ve Sayın Valimize şunu rica etmiştim. Milyonlarca 2002 yılından itibaren dağa taşa milyonlarca fidan diktik ve hepsi de büyüyor. Ama hemşerilerimiz dikilen fidanlar çok uzaklarda, dağlarda olduğu için görmüyorlar. Bundan sonraki ağaç dikimlerini şehir merkezlerine, ilçe merkezlerine yakın şehri çevreleyen dağlara, taşlara yaptığımız zaman hemşerilerimizin en azından bu faaliyeti göreceğini söylemiştik. Katkılarından ve desteklerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Bu çevreyi gelecek nesillere daha düzgün bir çevre bıraktırmak adına üzerimize düşeni yapıyoruz. Biz de Sivas Belediyesi olarak şehrimizde başta cadde ve sokaklar olmak üzere, bulvarlar olmak üzere nitelikli ağaçlarla ağaçlandırarak geleceğe daha yeşil bir Sivas bırakmak adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu kapsamda Paşabahçe yolunu, inşallah önümüzdeki dönemde Necmettin Erbakan Bulvarı'nı, Alparslan Türkeş Bulvarı'nı, Bağdat Caddesi'ni, Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı gibi ana arteri çınar ağaçlarıyla, nitelikli ağaçlarla dikerek inşallah daha yeşil bir Sivas noktasında biz üzerimize düşeni yapacağız. Daha yeşil bir Sivas noktasında inşallah hep birlikte çalışacağız.